Bakın arkadaşlar şimdi. Pıt. Ne bakıyorsun lan?
Ne yapıyor lan?
Hayırdır lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Ağzına sıçarım lan buranın.
Çocuk geldi lan.
Delirtmeyin lan beni. Kanka bir yürü de ananı avradını yani. Sen de Lujin ilk defa mı oynuyorsun ya? Acık erkek ol ya. Oğlum bu arada direkt keseriz ha. Bu öldü zaten ya. Kanka onu sen al hadi. Ne oldu lan? Oğlum güçlüyüz diyorum sana ya.
Buradan kastiyen var.
Lüden mi? Çok mu sert istiyorsunuz chat? Sert istiyorlar.
Zaten de çok güzel hasar bırakıyor ya.
Sert bir pompa istiyorlar ha. Ne yapıyorsun? Sen kafayı sıyırmışsın. Sen çılgın bir ha? Aferin.
Ya manası çabuk bitiyor harbiden ya.
O zaman bir baş melek kasarız. <laughs> Hadi Beyzat hadi. Atmıyor erkek. Şuradan fi. Kanka ben buna vurdum ama ya.
Ne o ikinci?
Aslında Q fullleyelim ya bu arada. Niye fullliyorsam? Adam almış bile kanka ya. Ne var lan? Bana vursan ne olacak sanki ya? Basayım mı? Bastım hadi bir tane. Değdi!
Gördün mü?
Kanka heal'ım vardı ya. Kesip basardım ama. Yak attım canı azalsın diye. Tabi. Kanka tutuyorum gitsene a**ım ya. Ya ne halim varsa gör ya. Bu arada AP kasıyorum. Ya da Astro. Bir tane bundan. Bir tane daha bundan alayım. Nerede la benim ADC? Hadi bir yürü. He işte.
Olacak.
Allah çık rahat lan.
Aha.
Tuttum. Gel.
Sen konuştun orada.
Görüyor musun? Yuumi böyle oynanır. Chat. Öğrenin bunları, ders 1. Öyle illa adamın içinde basmamıza gerek yok ultiyi. Gördünüz. Gördünüz. Elimle bastım. Al bu da can. Ne can veriyorum ya. Yumurtaya can veren Rabbim. Tak. Bak şeyden kızarttan damage yiyebiliriz. Hemen girdik üstüne. Yürüdük şuna. Kanka güzelsin. Aferin. Heal'ım geldi.
Yürümeyi misin de adamda.
Görünmez geliyor çakal kal. Luigi gelmiyor kanka. Luigi burada kule parası yiyecekmiş. Çünkü müptezel bir salak bu. Kanka gitsek ya adamlara.
Vallahi Viego sövse haklı.
Oğlum bu çocuk niye kıpramıyor ya? Şurada şurada. O yedi aslında. Ne yapıyorsun lan manyak? Ha vardı kıracağım diye attı. O ne yapıyor oğlum orada? Hop. <laughs> Hop heal hadi bakalım. Ya hem kill alıyorum hem adama basıyorum. Ne bir... Nasıl bir adamım ben ya? Hop. Korkma lan. Dürzi. Ne yapıyorsun lan? Ama burası karıştı. Hop bye. Pıt. Öldüm kanka bye. Çaldım. Ne be. Ben de ADC'yim zaten. O mana nasıl bitti? Dibine kadar kurutmuşum manayı ya. Yık onu. Hop ben de şuradan bir ekmeğimi yiyeyim. Kanka kaç. Kanka yardım et. Ne olur lan. Çaldım. <laughs> Ez. Yürü lan. Kan bana yok ya. Vallahi basarım da. Manyak bir çarım ya. Manyak bir şeyim ya. Sana da gireyim mi? Tamam hadi gidiyorum ben. 2300 param var ha. Şimdi gidem de bir mejayı alam. Hadi o öldü. Diğerlerini nasıl keseceksiniz? Ben yok.
Geliyorum girme. Al. Sana da basayım mı? Şöyle bir iyi demeç. Şöyle bir can. Hop. Timing.
Ne ulti lan böyle?
Kanka kaçmasana amına koyayım.
Eko'nun ultisi.
Ne yapıyorsun kanka ya sen? Ne içip geliyorsun ya? Bunlar ne yiyip içiyor ya? Şurayı tut salak. Direkt çıkıyor. Buraya vardı atmış adam yani. Bunu ben mi kıracağım ya? Ne kızıyorsunuz ya? Gir la fight'a artık, sen ne korkak bir çocuksun ya. Herifin götünde yuumi var anasını satayım. Bir ego ile oynayacağım bundan sonra yeter. Yetti gayrı. Buradan çıkarsam. Kanka her şeyimle iş yapıyorum ya. Kanka beni al. Ananı avradı.
Şurada bıraksaydım bari lan.
Oğlum range'im var onun. Al kanka can. Her şeyde kafa atın anasını satayım. Bir şey diyeceğim, bizim takım baya salak galiba bu arada ya. Mana yok bak. Mana yetiremiyoruz ya. Oğlum şuradan gitsene. Yemedi ki. O da yemedi.
Oo.
Kanka çık. Bunların Allah'ı yok, kaç. Oğlum. Lan gene kurtarıyoruz ya. Neyse öldü o kendi kendine. Ona yapacağım bir şey yok.
Ama hak ediyor yani. Gerçekten takım ama ya. Sarhoş gibi oynuyorlar.
Kanka sen de biraz fazla mı korkuyorsun ya? Mana yok, ulti var. Seke seke geldi herif. Baba baba şuradalar şuradalar. Koş lan koş. Şöyle koysam. Onu da tutmuşum ya. Tehlikeli bir yuumi ya. La bir çık bırak beni, ben gidiyorum. Götür lan. Beyze para mı vereceğiz bir de? Şimdi 17 Mejai Luden'im bitti. Şimdi şu baş meleği de bitirip bir de Rabadon çektim mi? Tamam.
Yuumi'ye mana ve ayakkabı alınmıyor.
<coughs> Kardeşim ben alıyorum ya.
Öyle diyor.
Mana da alıyorum, ayakkabı da alıyorum. Kim ne diyebilir ya? Çar benim anasını satayım. Kim ne yapabilir ki bu konuda? Oğlum 4-0-9 oynuyorum ya. Hey maşallah. Puh. Bir de arkaya çektiler. Acele etti. Acele etmese koş lan. Güzel flash. Geliyoruz. Olay yerindeyiz. Hop unstoppable. Öyle. Öyle öyle. Tehlikeli bir adam. Ignite attım da çalarım belki diye attım onu. Şunu da kırayım. O ne yapıyor orada? Güzel. Durrik. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan? Tutayım mı? Hiç güvenemedim bunlara. Oğlum gelsenize şuna. Ya gerçekten Herald'ı kırmaya mı gittiniz? Oğlum siz salaksınız ha, ben size bir şey anlatayım mı? Lucian'a AD verelim ya. Bu AD ile bak. Nerede lan o? Burada değil miydi oğlum bunun? 47 mi veriyorum? 47 AD mi veriyorum? Galiba anlamadım. Çaldırmadın değil mi? Evet çalayım bari. Oğlum bunlar niye kill almıyor lan? Gel kanka. Sana da bir posta gireyim. Oradan çıkayım şuna gireyim. Hii. Sokarım seni, bekleyeceğim bütün gün ya. Oğlum Beyzat'ta. Bir bakayım. Gel lan buraya. Gel lan. Bak, ayakkabım olmasa yetişemezdim. Öyle.
Donate varmış. Donate okusun falan diyor.
Donate be. İsmail İzmir 23P 3 lira atmış. Seni izlemek ruhen insanı dinlendiriyor. Karakterin, konuşman, hitaben, vücut yapın ile insanı büyülüyorsun. Karamsar günlerde doğan bir güneş gibisin. İyi yayınlar dilerim. Yarın gel evlenelim bari. Bu nece bir söz ya. Hey maşallah ya.
Gurur duydum ya, konuşamadım bak. Bir heyecan yaptım ha. <laughs> Dürüst adam var la, kes şunu. Oo! Ne vurdum lan öyle? Kanka sen kime girdin yalnız ha? Bu adam bana ait. Bu adamın sahibi de benim, vurucusu da benim. <laughs> Hasara bak. Anaları kuzu tandır yapıyoruz yine. Ha buna yakından vurdum ama. Kanka al heal meal bir şeyler. Ölmezsin herhalde zaten. Oğlum çok güçlüyüm. Aa, çok iyi. Çok iyi. Yalnız 25 mejai. Buna bir ay YouTube var gibi ya. Artık küfür ettiğimiz yerlerde Oktay sansürler, ne yapalım. Basıyorum ha. Hadi vur lan kuleye. Ben mi vurayım bu yaştan sonra? Ya gittin canını mı azalttın? Ben kendime basacağım, al. <laughs> Nispet olsun. Bir şey değil mi? Bu oyunu Yuumi taşımıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Şöyle bir hemen kendimi subtif. Kanka yazı yazıyorum, bir işim var yalnız. Ananı.
Hayır.
İmdat! İmdat!
O gidiyor.
İmdat oro! Bir şey diyeceğim. Bir kere kendimi övdüğümde başıma bir şey gelmesin artık ya. Bir kere ya. Bak Mecaim 15'e düştü. Moraller bozuk, ben sana söyleyeyim. Ya ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyor çocuk? Dur gireyim ben şuna.
32 oldu da. Tüh.
Sen de orada bir pistonu aşağı indir de. Sen ne yapıyorsun? Oğlum o gerçek değilmiş lan. Bunun gerçeği nerede lan? Oğlum bu Twitch mi yok mu la burada?
Oğlum orada biri vardı, ne oldu?
Harbiden. Oğlum vurduğumuz hasara bakacağız şimdi. Dağılamadıysam ben bir şey bilmiyorum. Şunu ona vursam var ya tek yedi bu arada.
Attım üstüne.
Şakasız tek attıydım ona.
Attım bir daha, attım bir daha. Ay.
Anana avradı. Kanka! Oha, arabayı çaldım yana. Ben gidiyorum, item bitti.
Kilit çalsam daha çok sevinirdim ama çok da potansiyeli yoktu onun orada ya. Ne haber lan? Götürüyor musun beni? Hadi gidelim.
Adam sırf seni götürmek için oraya kadar yürüyüp geldi ya.
Öyle bir adamız oğlum. Öyle değerli bir adamım ben. Sen gibi boş mu geziyorsun?
<laughs> Gene ara yerde yedik bir şeyler.
Ya ya. <laughs>
Kaptanın elinin mana bedelini gördün mü?
500K. Benim Q nereye gitti ya? Ben Q attıydım. Q attıydım ben. E basmıyorum bu arada fark ettiyseniz. Hiç umurumda değil çünkü. Ward.
Oğlum bu E'nin manası gittikçe niye artmıyor?
Manam arttığı için artıyor.
Ne kadar çok manan varsa.
O kadar ne kadar yüzdeli çalışıyor ya. Lök. Kanka giriyor mu girmiyor mu? Ben anlamadım seni. Ben çıkmam bu adamın içinden. Bu adam ulti iyi oturdu.
Ulti?
Orada birini çaldık. Şunu da çalar mıyım acaba? S. Koş lan. İyi vuruyorum ha.
Çaldı mı?
Buna gireyim de. Şuradan Q'dan Q. Kanka ne yapıyorsun? Beni niye soktun oraya? KDA'mı bozdu ya. Şimdi.
<laughs> Hangisine verecek?
Ağacı kökten, Lucian'ı götten. Ben size bir şey diyeyim mi? Oyunda en fazla hasar vurmuş çar benimdir. Hadi bakalım. Benim işte. <laughs> Bir şey diyeceğim ama jungle ve mid'den neredeyse aynı vurmuşuz anasını satayım. ADC'den fazla vurmuşum karşıdaki.
S.
Harika bir yuumi oynayış ya. Ben daha iyisini görmedim bu arada.